Merhaba değerli arkadaşlar, veri analizi yani bu çizgi grafiği, sütun grafiği, daire grafiğinin olduğu bölüme geldik. Değerli arkadaşlar, birinci bölümünde çizgi grafiği ve sütun grafiğini inceleyeceğiz. Oldukça kolay görünen bir konu. Fakat oran orantı bilgimiz çok devreye girer. Yüzdeler bilgimiz çok devreye girer bu konuda. O yüzden eğer o konularda eksikliğiniz olduğunu düşünüyorsanız mutlaka o videolarımızı da izlemeyi ihmal etmeyin. Şuradan 7. sınıf konularıdır. Hiç arkadaşlar bu konuda utanmaya, sıkılmaya gerek yok. Eğer eksik olduğunuzu düşünüyorsanız mutlaka onları izleyin. Onlarla alakalı şöyle bir tekrar edin. Çünkü sık sık karşımıza çıkacak. Özellikle daire grafiğinde oran orantının zaten olmadığı soru yok gibi. Hemen şimdi çizgi grafiğiyle başlayalım. Bu arada dersin PDF videonun açıklama kısmında var. PDF'ini indirip çıktı alıp yazarak çalışın. Arkadaşlar çıktı imkanınız yoksa bile mutlaka yine kalem kağıt kullanmanızı tavsiye ederim. Dersimize başlayalım. Şimdi değerli arkadaşlar çizgi grafiğiyle başlıyoruz. Önceki yıllardan da yabancı olmadığınız bir konu. Gerçekten yani çizgi grafiği günlük hayatta da sıklıkla görüyoruz. İşte hani mesela böyle doların, euronun, altının, borsanın iniş çıkışlarını gösterirken işte vesaire böyle firmaların kar durumu, sıcaklık değişimleri bunları gösterirken kullanıyoruz. Yatay ve dikey eksende işaretlenen uygun noktaların doğru parçaları kullanılarak birleştirildiği grafik türüdür. Bakın bir yatay eksenimiz var. Yıllar verilmiş. Dikey eksende karımız verilmiş çarpı 10.000 TL olarak. Değerli arkadaşlar burada A firmasını yeşil çizgi grafiği, B firmasını mavi çizgi grafiği, C firmasında turuncu çizgi grafiği gösteriyor. Burada bir niceliğin belirli bir zaman dilimi içindeki değişimini göstermek, bakın zaman değişim, zaman varsa böyle o değişimi gözlemek istiyorsak arkadaşlar çizgi grafiği oldukça uygun bir grafik türüdür. İşte böyle zaman dilimi içindeki değişimini göstermek veya bu değişime bağlı tahminlerde bulunmak için en uygun grafik türü çizgi grafiği diyebiliyoruz. Bakın burada o şirketlerin yıllara göre karı gösterilmek istenmiş. O zaman çizgi grafiği burada uygundur diyebiliriz. Tabii ki bunlar birbirlerinden böyle işte keskin çizgilerle ayrılmıyor aslında. Ama hani burada sütun grafiğini de dönüştürebiliyoruz. Ama zaman olduğunda özellikle arkadaşlar böyle zaman içindeki değişim olduğunda çizgi grafiği daha ağır basıyor, onu söyleyebilirim. Şimdi burada yorumlar yapacağız. Mesela baktığımızda A firmasının toplam karı bu yıllar arasında 2015 ve 2019 yılları da dahil olmak üzere toplam karı nedir dediğimizde A firmasına bakıyorum. Bak şurada bir 4 var.
Tamam mı? 4 artı. Şuraya geldiğimde 2016'ya geldiğimde 6 var. Artı. 2017'ye geldiğimde değerli arkadaşlar 8 var. Hop artı 8. Sonra 2018'e geldiğimde artı 2 var. 2019'a geldiğimde artı 4 var. Değerli arkadaşlar yeşili takip ettim. Bakın 2015'te 4, 2016'da 6, 2017'de 8, 2018'de 2, 2019'da 4. Yeşili takip ettim. Şimdi üzerlerine çizgi grafiğinde yazarsak karışıklık çıkabilir. O yüzden dikkatli bir şekilde takip ederek yan tarafa yazmanız iyi olacak. Peki değerli arkadaşlar şimdi bu A'nınkiydi. Toplayalım bunu. 6, 4 daha 10. 10 daha 20, 4 daha 24. Bakın A'nın karı 24 değil. 24 çarpı 10.000 yani 240.000 TL. O zaman 240.000 TL toplam karı diyebiliriz. A'nın toplam karı. Bak böyle çıkarımlarda bulunmamız istenilebilir. Tamam. Sonra mesela başka bir yorum daha yapalım. B'ninkini, C'ninkini de bulabiliriz ama burada işte 2016 ve 2017 yıllarında hangi şirketin karı değişmemiştir denildiğinde B şirketinin karı değişmemiştir. Bakın 2016'da da 8 çarpı 10.000, 2017'de de 8 çarpı 10.000 yani 80.000. Mesela 2015'ten değerli arkadaşlar 2017'ye kadar karı artan yeşil olan A'dır bakın. 2015'ten 2017'ye kadar artmış. Ama mesela B'ninki 2015'ten 2017'ye kadar artmamış. 2015'ten 2016'ya artmış. 2017, 2016, 2017'de de değişmemiş arkadaşlar. Şu C'ye baktığımızda 2015'ten 2016'ya azalmış. 2016'dan 2017'ye artmış diyebiliriz. Mesela böyle yorumlamalar yapabiliriz. 2017'den 2018'e şu A'nın düştüğünü, B'nin düştüğünü, C'nin ise arttığını söyleyebiliriz. 2018 ve 2019 yıllarında işte C'nin değişmediğini, B'nin değişmediğini, A'nın ise karının arttığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Çizgi grafiğinden böyle çıkarımlar yapacağız. Sütun grafiğine gelelim. Bunlarla alakalı çok yönlü yeni nesil sorumuz da var arkadaşlar sonunda. Gerçekten çok kaliteli soru göreceksiniz. Verilerin yatay ve dikey eksende çizilen sütunlarla şöyle dikdörtgenlerle arkadaşlar ifade edildiği grafik. Süreklilik arz etmeyen gelir gider durumları, nüfus, ithalat, ihracat miktarları gibi karşılaştırma gerektiren. Arkadaşlar aslında diğerinde de mesela çizgi grafiğinde de bir karşılaştırma yapabiliyorduk değil mi? Biraz daha zordu arkadaşlar. Bakın biraz önce yorumlarken ben işte A hangisi, B hangisi, C hangisi böyle bakarken bir zorlanıyorsun. Ama burada net olarak görüyorsun. Bak sınıf A, sınıf B. Şimdi A sınıfı burada, B sınıfı burada. Kızlar demiş turuncu, erkekler mavi. Rahatlıkla işte A sınıfındaki kız sayısını kaç tane? 8 tane. Yaz üstüne böyle.
A sınıfındaki erkek sayısı kaç tane? 9 tane. Yaz üstüne böyle. B sınıfındaki kız sayısı kaç tane? 10 tane. Yaz üstüne böyle. Erkek sayısı kaç tane B sınıfında arkadaşlar? 7 tane. Yaz üstüne böyle. O zaman A sınıfındaki mevcut 9, 8 daha arkadaşlar. A'nın mevcudu ne olacaktır arkadaşlar? 8 artı 9'dan 17 olacaktır. B'nin mevcudu ne olacaktır arkadaşlar? 10 artı 7'den 17 olacaktır. O zaman sınıf mevcutları birbirine eşittir. Peki B sınıfındaki kız öğrenci sayısı daha fazladır diyebilir miyiz? Diyebiliriz. A'ya göre kaç fazladır? 2 fazladır arkadaşlar. Burada B sınıfındaki erkek sayısı A'ya göre azdır. Ne kadar azdır? 2 azdır diyebiliriz değerli arkadaşlar. İki sınıftaki toplam öğrenci sayısının 17 artı 17'den 34 olduğunu da söyleyebiliriz. Daha çok böyle karşılaştırma gerektiren durumlarda, süreklilik arz etmeyen durumlarda arkadaşlar sütun grafiği kullanmak mantıklıdır. Mesela burada çizgi grafiğini kullanmak buna göre gerçekten mantıksız olacaktır arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum. Şimdi uygun grafik türü. Mesela ya bu böyle hani net olarak aslında bir soru olarak karşınıza çok fazla gelmeyecektir ama yani en netini bu şekilde göstermek istiyorum. Aşağıdaki grafikler 4 öğrencinin bir dönemde okuduğu kitap sayıları gösterilmiştir. Verileri hangi grafik ile göstermek arkadaşlar daha uygundur? Değerli arkadaşlar, şimdi baktığımızda Ali 5, Burak 2, Ceren 9, Deniz 7. Çizgi grafiğiyle gösterilmiş. Sütun grafiğiyle de gösterilmiş. Arkadaşlar çizgi grafiğiyle göstermek mantıksızdır. Neden derseniz çünkü bunlar böyle bir süreklilik arz etmiyor ki. Hani bir zamana bağlı bir değişim de yok. Yani Ali ile Burak birbiriyle bağlantı değil. Niye çizgi grafiği yapacaksın ki burada? Burada bu karşılaştırma yapmak için sütun grafiğini kullanmak daha mantıklıdır. Yani bak burada Ali 5, Burak 2, Ceren 9, Deniz 7. Yani onlar öyle birbirini takip eden şeyler değil. O yüzden arkadaşlar burada sütun grafiğini kullanmak daha mantıklıdır diyeceğiz. Bu şekilde yorumlamalar yapabilmemiz önemli. Şimdi yeni nesile geçiş bir sorumuz var. Aşağıdaki sütun grafiğinde bir ailedeki çocukların karış uzunlukları santimetre cinsinden verilmiştir. Buna göre Ali'nin bir karış uzunluğu santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi bakıyorsunuz şıklara köklü sayılar var değil mi? Buraya bakıyorsunuz grafik var. Ya hocam ne alaka falan diyorsunuz. İşte bu yeni nesillerde bu bağlantıları böyle kurabilmemiz lazım. Şimdi bize Ali'yi soruyor değil mi? Ali nereye verilmiş? Bak şuraya verilmiş. Ali'nin ne olduğu belli değil ama Ali'nin 13 ile 9 aralığında olduğu belli arkadaşlar. Yani ben şunu diyebilirim. Ali kesinlikle 13'ten az olacak. Yani 13'ten küçük olacak. 9'dan da büyük olacak.
O zaman ben şıklarda hangisi acaba 9 ile 13 aralığında bir buna bakayım. Tabii ki böyle kök dışındaki bir sayıyı karesini alarak kök içine gönderebiliyoruz. O zaman ne olacak? 4'ün karesini aldığımda 16, 15 çarpı 16 olarak kök içine gitti. 15 ile 16'yı alt alta çarpmanızı tavsiye ederim. 15 ile 6'yı çarptığınızda 6 kere 5 30. Elde 3 var. 6 kere 1 6. 3 elde olduğu için 90. 15 ile 1'i çarptığınızda 15. Buradan ne elde ediyorum? 0, 9, 5 daha 4. 240 elde ediyorum. Yani burası kök 240 oldu. Dikkat ederseniz arkadaşlar zaten 13 dediğiniz şeyin de karesini alırsanız aslında kök 169. 9'un karesini alırsanız kök 81. Yani sizin değeriniz kök 81 ile kök 169 aralığında olmalı. Bunu da karesini alıp gönderirsem 2 çarpı 10'un karesi 100. 2 çarpı 100'den kök 200 olacak. Yine fazla oluyor. Kök 125'e baktığımda evet bak kök 81 ile kök 169 aralığında arkadaşlar çok mantıklı. Diğerine geldiğimizde 5'in karesi 25. 10 ile 25'i çarptığımızda arkadaşlar 250'yi elde edeceğiz. 250 de yine kök 169'dan kök 250 kök 169'dan fazladır. Yani burada olabilecek olan C seçeneğindekidir diyeceğiz değerli arkadaşlar. Bu şekilde bağlantıları kurmamız da önemli. Şimdi geldik çok yönlü, yeni nesil, beceri temelli soruya. Şimdi değerli arkadaşlar bu tarz soruları ilk etapta yapmakta zorlanmanız normal. Aslında sütun grafiği basit bir konu değil mi? Ama onda öyle bir böyle yorumlama, okuduğunu anlama ortaya çıkar ki birden böyle nutkunuz tutulur yani. O yüzden yani kendinizi hiçbir şey şartlandırmayın. Ya bu konu çok kolay, çok şeker. Evet tamam, diğer konulara göre evet çok şeker bir konu aslında. Ama öyle bir işlem ağı verilir ki arkadaşlar onu yapana kadar acayip zaman da kaybettirebilir. Biz burada detaylı çözdüğümüz için evet biraz da uzun sürüyor. Ama siz bu işlemleri olabildiğince hızlı yapmaya gayret edeceksiniz. Ve okuduğunuzu anlamaya olabildiğince geliştirmeye çalışacaksınız. Bu tarz sorular çözmeye gayret ederek. Değerli arkadaşlar, Mehmet amcanın her biri 10 dekar olan iki farklı bahçesi var. Şimdi Mehmet amcanın iki tane böyle 10'ar dekar bahçesi varmış. Bu bahçelerin birinde ceviz, diğerinde fındık üreten Mehmet amca aynı zamanda arıcılık da yapmaktadır. Aşağıda üretilen 2019 yılındaki satış fiyatlarını gösteren bir tablo. Bakın ürünlerin 2019 yılındaki satış fiyatları var tabloda. Ve Mehmet amcanın 2019 yılında bahçelerinin birer dekarlık bölümlerinden elde ettiği fındık ve ceviz miktarlarını gösteren grafik verilmiştir. Dikkat edin, birer dekarlık bölümlerinden elde edilen ceviz miktarı ve fındık miktarı var. Bu önemli bir şey. Çünkü bizim onar dekar bahçemiz var. O zaman ne dememiz lazım arkadaşlar? Çarpı 10 dememiz gerekiyor. Çünkü bunlar birer dekar. Bizim onar dekar vardı. Bak hemen bunu kullanacaksınız. Sonra bu ürünlerin her birinin 1 kilogramının satış fiyatı lira cinsinden birer tam sayıdır. Öyle buçuklu bilmem neli olmayacak. Mehmet amca 2019 yılında ürettiği ürünlerin tamamını satarak 66 bin lira gelir elde etmiştir. Ürettiği ürünlerin hepsini satıyor ve 66 bin lira bir gelir elde ediyor.
O zaman diyor buna göre Mehmet amca en az kaç kilogram bal satmıştır? Arkadaşlar şimdi burada fiyatlar verilmiş. Siz burada en az kaç kilogram bal satmıştır diyorsanız o zaman şöyle yapacaksınız. Sizin zaten şurada fındık ve ceviz miktarlarınız belli. Fındık ve cevizi olabildiğince yüksek fiyattan satarsınız. Bala olabildiğince az para kalacaktır. O sayede bak işte bu ilişki ağını kurmanız önemli. Yani ben bunları oldukça pahalı satarsam o zaman bala fazla bir şey kalmayacak zaten. Baldan elde ettiğim gelir düşecek. Ve o sayede balı en az satmış olacağım diye düşüneceğiz. Şimdi bir yapalım. Fındık miktarımız 180 çarpı 10'dan 1800. 1800 kilogram fındık var. Ceviz miktarımız 100'dü bir dekardan. O zaman 100 çarpı 10'dan da 1000 kilogram neyimiz var? Cevizimiz var. Cevizimiz 1000 kilogram. Onu da şuraya yazayım arkadaşlar. Şimdi ben fındıkları 12 ile 16 arasında satıyorum arkadaşlar. O zaman en fazla satacağım için 15 liradan satacağım. Yani 13 olabilir, 14 olabilir, 15 olabilir. En fazladan satacağım ki dediğim gibi bala olabildiğince az gelir bırakacağım. O zaman sıfırları sonra yazarız. 5 kere 8 arkadaşlar 40. Elde 4 var. 5 kere 1 5. 4 elde olduğu için 90. 18 çarpı 1 18. Topla bunları. Ne elde ediyorsun? 9 8 daha 17. 270. 2 sıfırını eklediğinde 27.000 lira fındıktan gelecek. En fazla fındıktan bu kadar gelebilir yani. Tamam mı? Sonra cevize geldiğinde 23 ile 29 arası. O zaman cevizi de en fazla fiyattan 28'den sattığını düşünürsek 28 çarpı 1000'den 28.000 olduğunu söyleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar toplam gelirimiz 66.000'di. 66.000'den ben şu ikisinin toplamını çıkarırsam 27.000 ile onu da farklı renkte yapayım mı? 27.000 ile 28.000'i topladığımızda kıymetli öğrenciler 7 8 daha 15, 2 2 daha 4, bir elde 5, 55.000 lira yapıyor. Şimdi benim fındık ve cevizden elde ettiğim gelir bu en fazla. 55.000'i çıkardığımda 66.000'den 55.000 çıktığında alttan 5 çıktı 1, alttan 5 çıktı 1. 11.000 lira baldan elde edeceğimiz en az gelir. Bakın baldan en az gelir. Tamam mı? Şimdi bunları böyle tek tek yazmanıza gerek yok. Bu kadar hemen mesela gördüğünüz çat işlemi yap geç. Ama ben şu an detaylı anlatıyorum iyi bir şekilde anlaşılsın diye. Değerli arkadaşlar, o zaman ben balı kaç liradan satabilirim? Ya en az olması için en pahalı fiyattan satarım ki en az kilogramı elde edebileyim. Tamam. O zaman onu da 55 liradan satacağım. Çünkü 30 ile 56 arasında 55 liradan satacağım. Ve geliyorum 11.000'i 55'e bölüyorum arkadaşlar. 11.000 lira gelirim vardı. 55'e bölüyorum ki kaç kilo sattığımı, en az kaç kilo sattığımı bulabileyim. Arkadaşlar 110'un içinde 55 2 kere 55 çarpı 2 110.
Burada sıfırların içinde olmadığı için değerli arkadaşlar hemen şu sıfırları indirdiğimde olmadığı için sıfırları koyacağım. 200 olarak bulacağım. Hatta kafamdan orası çok görünmüyor. Kafamı şöyle çekeyim. D seçeneği doğru cevabımız olacak. Şimdi bakın burada aslında soruyu okuduğunu anlama. Normal işlemleri yapamayacak hiçbir şey yok aslında. Okuduğunu anlama. Ya ben işte balı az satmak için ne yapmam lazım? Olabildiğince baldan elde ettiğim geliri düşürmem lazım. Düşürdüm. 11.000'e kadar düşürdüm. Fındık ve cevizi olabildiğince fazla fiyattan satmaya çalıştım. O zaman bir de bak burada 10 dekar olduğunu da görmek gerekiyor arkadaşlar. Onu görmeden hadi bir daha başa sar, bir daha bir zaman kaybı falan. Yani sorunun başını, ortasını, sonunu, tablosunu, grafiğini, her şeyini iyi bir şekilde okumamız gerekiyor. Bir dahaki videolarda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.